Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. <laughs> Memleket neresi abi?
Trabzon.
Trabzon. Sen ne abi?
Bingöl abi.
Neresi?
Bingöl.
Bingöl, Bingöl.
Abi Bingöl, Bingöl.
Sen nerelisin? Mardinli mi? Urfalı mı?
Yok abi, ben Ağrı Diyadin Dibekli Köy.
Nereli?
Ağrı Diyadin Dibekli Köy abi.
Ağrı.
Evet abi. Abi burada şey var. Ömürcan abi.
He kardeşim.
Bak burada dürbün var ha.
Dürbünüm var kardeşim, sağ ol.
Ma Ömürcan abi sıkıyorlar.
Tamam, ben de sakin ol, ben de sıkıntı yok. Almayaydın it.
Valla ben yapmadım.
O terbiyesizliği ben yaptım abi. Pardon.
Sık. Yok, sıkıntı yok kardeşim ya.
<laughs>
Ne terbiyesizliği.
Dayı ben seni tanıdım sanki ya.
Hangisisin? Bir dakika gel yanıma. Nereden tanıdın?
Vallahi dayı bir yerden görüyorum videoları ya. Bayağı da gülüyorum, sürekli izliyorum.
Allah Allah. Ay,
Vallahi dayı normalde hiç video bakmam da seni gördüm mü videodan çıkamıyorum.
ay videocu mu ya?
Yok abi yok öyle bir şey yok.
<laughs> Yeme bizi şimdi.
Yok abi yok. Aa, gel. Gel adam var, gel öldür gel. Gel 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 gel. Gel abi.
Yani nerede?
Gel abi gel önümde gel. Aa burada bak. Burada gel buraya.
Köprüde mi?
Ha burada hadi öldür.
Tamam.
Abi öldürsene, sen neyi bekliyorsun ya?
Abi dayını ben öldürdüm ya. Dedim abi vursun da <laughs> ödeşelim.
<laughs> Eyvallah. Siz şimdi anlatın bakayım kim kime nereden tanıyor, ne videosu ya?
Yok abi yok, ben böyle bir şey bilmiyorum.
Yok abi ya ben şaka yaptım ya.
Vardır vardır. Ha iyi o zaman sıkıntı yok. Yo videoysa ona göre düzgün oynayacağım o yüzden.
Yok abi ne videosu ya?
Eğer çekeceksen de çek yani. Birinciliğimizi çek at yani, sıkıntı yok.
Yok yok abi yok. Ben yolda yürümeyi bilmeyeyim, sen gelmişsin bana şey değilsen, ben bazen geceleri gireyim bu oyuna, sen bana gelmişsin birinciliği ala. Valla kalbimi kırdın abi.
Ben de yolda yürümeyi bilmiyorum.
Abi sen nereliydin?
Trabzon kardeşim, Trabzon.
Abi bir şey soracağım. Kızma ama abi.
Yo estağfurullah, buyur.
Abi sizin gerçekten burnunuz uzundur.
O Rizelilerin burnu uzun kanka, bizim değil. Kanka bir tane daha adam bırakın da abi M24'le vurayım da çıksın abi görev aradan.
Valla vurmayın be abi, vursun ya.
Tamam abi.
<laughs> Bizim değil kardeşim. Rizelilerin burnu uzun.
Ha yok, yanlış anlamayan ya. Bak öyle değiller ya, burunları uzundur.
La yok estağfurullah. He.
Ha git abi git.
Bunu vurabilirim işte.
Git abi git, bu seninle. Vurmayın.
<laughs> Vurmayın abi burada gel.
Şimdi vurabiliriz. Hala bak onun cesedinde dürbün var mı?
Bakalım bakalım.
Hala Lazca konuşsan abi biraz benimle ya.
Ben Lazca bilmem ki.
E sen nasıl Trabzonlusun?
Ben Laz değilim, Trabzonluyum. Lazlar Trabzonlu değil ki bak. Onda orada hep yanlış anlıyorsunuz. Lazca hani şöyle söyleyeyim. Kürtçe gibi bir şeydir, anladın mı? Dildir.
Ha.
Lazca ayrı, Trabzonlu ayrı. Trabzonların hepsi Laz değil yani.
E sen uşağın muşağın bilmiyorsun. Siz böyle konuşmuyorsunuz.
Ya sizin öyle bizim böyle konuşmamız size Lazca gelirse tamam, sıkıntı yok ama bu konuşma Lazca değil yani.
He. <laughs> Hala biraz kaşın vereceğim abi ya. Yeşil kaşından neredesin?
Ne istiyorsun?
Yeşil kaşın, yeşil kaşın abi.
O ne oluyor ya?
Abi bak gel elimdeki silah. Gel onun kaşını ve gel.
Ha 556 mı?
Ha yeşil kaşın neredesin abi?
Al. Attım oraya al.
Bana değil abi dayı.
Tamam buraya attım al.
Ver abi. Ver abi.
La al şurada nerede?
Ha. Sağ ol, Allah razı olsun, sağ olasın.
Ananı avradını. Abi nasıl sıkıyorsun sen öyle ya?
Gel buraya abi.
Tutman lazım ananı avradını.
Adam çok güzel sıkıyor abi ya.
Ya ne alat oğlum abi.
Yapma be.
Abi kıyamet bugündür, ümmet Muhammed Allah'ın adı verir. Gel beni kaldır, gel gel gel. Gel abi gel gel gel. Gel abi gel.
Baba bir oyun daha yapalım yemin ediyorum var ya gece gece.
Abi buna aha geldi geldi geldi. Aa, burada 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 burada. Ula burada adam burada. Nalet oğlum nalet adam burada. Ula bir numara. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Niye sıkmıyorsun adını? Niye geri kaçıyorsun kardeşim?
Gülme tuttu vallahi ya.
Abi gel Erangel oynayak ya.
Oynayalım kardeşim. <laughs>
Alo. Alo. Ula sesim gelmiyor mu ya?
Dayı. Geliyor dayı geliyor.
Ha hala şükür ya. Bu bir numara ne ayak bu bizi. Ula ben diyorum dostumu satmayayım diyorum bu. İstek atıp duruyor. Kimdir bu?
Olsun o da bizim dostumuz, sıkıntı yok.
Nerede hani bir dakika. İsmi be cismi belli değil. Gavurdur nedir bu?
La kardeşim az durun da.
Sen gelme ula bir numara.
La ne istiyorsun adamdan, bıraksana adamı.
Abi yok o bizi satıyordu gidiyordu. Abi gidelim gel buraya. Bin arabayı bunu alma.
Gel hadi gel. Bir numara gel, bir numara neredesin?
Yaz bunu yaz. Onu git o arabayı çalayım. Git abi oraya. Git git git. Git arabayı çalacağım orada. Ulan sen var ya sen şimdi orada help help diye bağırırsın.
Gerek yok.
Ben sana gelir miyim?
La ey Allah'ım ya.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Ne?
Manyaksın.
Harbiden ne diyorsun lan sen? He sabunlu sabunlu.
<laughs> Abi ben sana gavurdur dedim sen inanmadın.
<laughs>
<laughs>
La Rüzgar.
Efendim abi.
Kardeşim nereye rast geldik biz ya? Adam geliyor sanki arkamızdan araçla.
Bir numara var ama onu adamdan saymayayım.
Değil mi?
Bir numara gelme valla arabanı patlatırım burada bak. Gelme buraya.
ما في بنزين لعنة الله عليك.
Hadi la bu. Senin ben şerefsiz oğlu şerefsiz.
Bomba var mı bomba? Bomba versenize bana.
Bende var abi. Ha burada.
Aha. <laughs>
<laughs> Abi bizi patlatacaksın abi.
Kanka ata bak o da atayım.
Abi bunu öldüremeyik mi silahla? Bir dakika.
La oğlum sen.
Allah belanı versin sana. Gel buraya. Senin yüzünden fişengi attım.
Rüzgar.
Efendim
Senin yüzünden fişengi attım.
Oğlum biz nasıl bir hale geldik?
bilmiyorum abi nereye düştüm ben.
<laughs> Aha.
Siktir.
Benim canım gitti abi.
<laughs> Dur buna bir tane buna şarkı söyleyeceğim. Nezaret odası soğuk mebus tutar. Kelepçeleyenlerim kalem tutar. Hakim babacan bizi belki bırakın derken berat karar. <laughs> Hadi öyle ben sizin gibi şerefsiz değilim. Bende vicdan var. Nalet oğlu nalet. Yarası gel abi gel. Git la onunla git. Ola bir numara gel bari seni yem olarak kullanayım gel. Gel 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 bari seni yem olarak kullanayım bir numara. Ula bize güvenmedin gittin o bir numara naletin peşinden gidiyorsun. Hani bu nasıl takım arkadaşı?
Abi bu benim peşimden geliyor.
Konuşma ya.
Benim peşim. Bir numara.
Vallahi billahi nasıl bir takım arkadaşı? Ulan ben sizi satmadım o bir numara için.
Ve adam peşimi bırakmıyor. Bak benim aracımı patlatıyor.
Sen gel bas gel bas gel buraya bak ben onu nasıl parçalıyorum. Sen gel. Getir Cemşit.
Benim aracıma sık araca bindi.
Getir getir. Getir sen buraya. Getir.
Geliyorum abi inmiyor bu.
Ama sen getir buraya getir. Benim yanıma. Arabadan indirme. Getir. Arabadan hiç indirme. Soldan tepeden getir. Getir sen getir. Getir. Tam benim önüme getir. Benim yanıma gel ama yavaş yavaş gel. Sen gel tamam mı? Gel benim önüme getir. Tamam sen getir. Senin ben pezevenk. Kaçmasaydın sen nasıl patlatırdın?
Bunlar hemen kaçtı.
Vallahi arabayla beraber seni de şehit edecektim ama hiç kusura bakma. Getir benim yanıma gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Yanıma gel lan. Bir şey diyeceğim gel. Gelsene lan buraya adamı cidden çıkarma ha. Pezevenk.
Hadi alana gidelim haydi.
Gel bir gel gel.
Allah Allah ya bomba yok.
Ya oğlum gelsene abi bana gel bana.
Form up on me.
Alana gidelim haydi.
Alo. Alo. Ya gidelim abi ya. Bu şerefsizden olunmaz ya. Nereden geldi bu abi? Millete profesör oyuncu gelir bize de gelir de abi yamyam oğlu yamyam geldi.
Ömürcan abi gitmiş.
Gelin gelin yavaş yavaş gelin poçun gideyim ben.
O senin gibi bizi bırakıp da gavurun peşinden gitmedi en azından.
<laughs> Abi benim peşimden geldi.